Maçın sonundayız. Karşımızda Volkan Petrol ekibinden Muharrem var. Muharrem hocam, galibiyeti nasıl yorumluyorsun?
Galibiyetten ötürü kutluyoruz. Ne diyorsun?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz iyi bir maç oynadık ve güzel bir skorla ayrıldık.
Evet. Evet Eren hocam, bugün ciddi bir rakipti. Sizin için herhalde en güçlü arasındaydı yaptığınız maçlar arasında. Galibiyet geldi.
Ya bu şimdi bu şeyi e, yani biz eksik geliyoruz yani maçlardan dolayı ama her maçımız zor geçiyor. Farklı bir at- şeyle geliyorlar, psikolojiyle. E, çok güzel maç oldu. Gerçekten çok iyi takımlar. E, bir de biz burada uzun süredir oynamadığımızdan burası biraz daha dar. Sıkıntı oldu. Ve ciddiyet konusunda hala sıkıntılarımız var. Neyse, hayırlısı olsun. Yine kazandık. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın kaçtır söylüyorum. Yoruldum artık söylemekten. Biz buraya herkes bu işten para kazanıyor. Bu halı sahaya giren herkes. Çoğu kişi yani yüzde sekseni. Ya burada sertliğe hiç gerek yok. Sertlik boyutu çok artmaya başladı. Ve müdahale etmeleri lazım. Ya şimdi biz iki ma- ben geçen röpor- dün akşam maçımız vardı. Geçen maç eee, söyleyecektim röportajda ama ya bir önceki maç kaybettik. Tamam, sıkıntı değil, bak söylüyorum yani. on kere de yenilelim, hiç önemli değil ama çok sertlik boyutu yüksek oluyor. E, hakemler yani biraz daha aktif olması lazım. Bu sefer sakatlanacak birisi. Ben bakın bu maçı izlesinler tamamını. Bir tane sarı kart yok karşı takıma. Ben sarı kart gördüm maç sonunda. Tek böyle.
Var ama Eren hocam, bir tane var.
Ha, bir tane var yani.
Bir tane var.
Bir tane var ama yani. Ben sarı kart görüyorum yani. Konuşmaktan sıkıldım artık. Lütfen yani biraz sertlik boyutunda hakemler de dikkat etsin. Ben burada bütün arkadaşlarımı buraya getiriyorum. Tamam, gelme zorunlulukları yok ama biz de rakipbul'a bir zevk katmaya çalışıyoruz. Bu sefer bize sıkıntı oluyor. Bir şey olsa onlara ben üzüleceğim yani. Ee, ondan dolayı biraz dikkatli olsunlar lütfen. Rica ediyorum yani. Ee, maçta gördüklerini çalsınlar. Hani çalıyorlar tamam da biraz daha kartlara müdahale etsinler. Rica ediyorum yani. Çünkü yoksa sakatlık olacak. Büyük bir sakatlık. Sonra ben burada üzüleceğim. Ee, burada turnuvada benim hiçbir oynamam amacı yok yani. Şampiyonluk falan hikaye benim için yani. Arkadaşlarıma bir şey olduktan sonra şampiyonluk, şampiyon olmuşum hiçbir önemi yok yani benim burada. Lütfen rica ediyorum. Biraz kartlara başvursunlar. Dikkatli maç yönetsinler. Rica ediyorum yani. O kadar. Ee, senin ayağına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçlarda başarılar.